Herkese merhabalar. yedinci sınıfa giden sevgili öğrencilerim. Birinci dönem ikinci sınavlara hazırlanıyorduk. Daha önce Türkçe dersi için bir video paylaş, paylaşmıştım. Bu da ikinci bir sınav örneğimiz olacak inşallah. Sevgili gençler, sınavımızın P D F'ini açıklamalar kısmına bıraktım. İlk önce sizler bir provasını yaparsanız daha güzel olacaktır. Bizimle beraber çözümlerine bakarsınız. Haydi başlayalım. Önce bir metnimiz var. Sonra metinle alakalı sorularımız olacak. Okuyalım. Şeyh Edebali'nin damadı ve Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Gazi'ye vasiyeti. Ey oğul, artık beysin. Bundan sonra öfke bize, uysallık sana. Gücenmek bize, gönül almak sana. Suçlamak bize, katlanmak sana. Acizlik bize, hoş görmek sana. Anlaşmazlıklar bize, adalet sana. Haksızlık bize, bağışlamak sana. Ey oğul, sabretmesini bil, vaktinden önce çiçek açmaz. Şunu da unutma, insanı yaşat ki devlet yaşasın. Ey oğul, işin ağır, işin çetin, gücün kula bağlı. Allah yardımcın olsun. Güçlüsün, kuvvetlisin, akıllısın, kelamlısın. Ama bunları nerede nasıl kullanacağını bilmezsen sabah rüzgarında savrulur gidersin. Öfken, nefsin bir olup aklını yener. Daima sabırlı, sebatlı ve iradene sahip olasın. Dünya senin gözlerinin gördüğü gibi değildir. Bütün bilinmeyenler, fethedilmeyenler, görünmeyenler ancak sen faziletli ve ahlaklı olursan gün ışığına çıkacaktır. Ey oğul, ananı atanı say. Bereket büyüklerle beraberdir. İnancını kaybedersen yeşilken çöllere dönersin. Açık sözlü ol. Her sözü üstüne alma. Gördüğünü görme, bildiğini bilme. Sevildiğin yere sık gidip gelme. Ey oğul, üç kişiye acı. Cahil arasındaki alime, zenginken fakir düşene ve hatırlı iken itibarını kaybedene. Ey oğul, unutma ki yüksekte yer tutanlar aşağıdakiler kadar emniyette değildir. Haklıysan mücadeleden korkma. Şeyh Edebali'nin Osman Gazi'ye tavsiyeleri, vasiyetleri. Yukarıdaki metinde Şeyh Edebali Osman Gazi'ye hangi erdemleri tavsiye etmektedir demiş. Evet sevgili gençler, yukarıda da gördünüz neleri tavsiye etti. Önce sabırlı olacaksın dedi. Sabır. Başka? Uysal olacaksın dedi. Başka? Hoşgörüyü tavsiye etti. Sonra adalet, adil ol dedi. Başka? Bağışlayıcı ol dedi.
Nokta. Bu kadar yeter. Şeyh Edebali'ye göre acınacak üç kişi kimdir? Buraya yazın demiş. Şuradan alalım bunu. Ee, ey oğul, üç kişiye acı dedi. Cahil arasındaki alime, zenginken fakir düşene ve hatırlı iken itibarını kaybedene. Bunu buraya yazdım farz et güzel kardeşim. Metnin ana düşüncesi nedir? <clears throat> Evet, biz metinden anlıyoruz ki Şeyh Edebali'nin söylediklerinden de yola çıkarak devlet idarecisi olan kişide birçok erdem bulunmalı diyebiliriz. Ana düşüncemiz bu. Metnin içeriğine uygun bir başlık yazınız demiş. Metinde hep oğul, oğul, oğul diye devam etti. Biz de başlığımıza oğul diyebiliriz. Ya da Şeyh Edebali'nin Osman Bey'e tavsiyesi diyebiliriz. Artık göreceli bir başlıktır bu. Sizin hangisi hoşunuza giderse. Aşağıdaki boşlukları uygun ifadelerle doldurunuz dedik. Kip ve kişi eki almış olan fiillere ne denir kıymetli kardeşim? Çekimli fiil denir. Doğruluğu kişiden kişiye değişmeyen kanıtlanabilir cümlelere nesnel cümle denir. İnsan dışındaki varlıklara insan özelliği verme sanatına kişileştirme. Bir metinde okuyucuya verilmek istenen mesaja ne denir? Ana fikir ya da ana düşünce denir. Hikayelerde olarak dört unsur bulunur diyor. Olay, kişi, zaman ve mekan bulunur dedik. Bu sorumuzu da böyle cevaplandırmış olduk. Altıncı sorumuzdayız. Aşağıdaki deyimleri karşıladığı duygularla eşleştiriniz demiş. Sevgili gençler, burnunda tütmek özlem duygusuyla eşleştirilebilir. Buraya A dedik. Ağzının suya akmak, imrenmek diyebiliriz. Ateş saçmak, öfkelenmek diyelim. Etekleri zil çalmak, sevinç diyelim. Isıtıp ısıtıp önüne koymak, tekrar tekrar aynı şeyleri söylemek anlamına gelen bir şey bu. İçi cız etmek, acımak.
Kuyruk acısı, hırs, hınç diyebiliriz. Eskiden kızmış, o adama karşı hınç dolu. E, ocağına düşmek de çaresizlik anlamında kullanılan deyimlerdir. Yedinci sorumuz. Amaç sonuç, sebep sonuç, koşul sonuç cümlelerini belirleyerek yay ayraç içine yazınız demiş. Bakalım, çocukları iyi tanıyan bir yazar olursa bu alanda başarılı olur. Sağ görüyorsunuz. Bu alanda başarılı olmasının şartı ne? Çocukları iyi tanıyan bir yazar olması, yani koşul sonuç. Seçtiği kelimeler sayesinde en çok okunanlar arasına girdi. En çok okunanlar arasına girmesinin sebebi ne? Kelimelerini düzgün seçmesidir. Yani sebep sonuç. Tüm hesapları doğru kelimeler seçmek içindir. Evet. Tüm hesapları, hesaplardaki amacı nedir? Doğru kelimeleri seçmek. Burada amaç sonuç söz konusu. Doğru kelimeleri seçenler en başarılı yazarlar olurlar. En başarılı yazarlar olmanın şartı ne? Doğru kelimeleri seçmek. Yani koşul sonuç. Bu hediyeyi kardeşini teselli etmek için almış. Bu hediyeyi almaktaki amacı nedir? Kardeşini teselli etmektir. Yani amaç sonuç. Sekizinci sorumuz. Aşağıdaki dizelerde bulunan söz sanatlarını belirleyerek yay ayraç içine yazınız demiş. Bakalım. Dal bir gün dedi ki tomurcuğuna, tenimde bir yara işler gibisin. Ne yapıyor dal? Güzel kardeşim konuşuyor. Dalın konuşması kişileştirmeye örnektir. İşte doğduğun eski evdesin birden, yolunu gözlüyor lamba ve merdiven. Lamba ve merdivenin yolunu gözlüyor olması, pardon, yukarıdakine kişileştirme demeyelim. Kişileştirme de var elbette ama konuşturma diyelim biz ona. Çünkü dal konuşuyor. E, ikinci örneğimizde de lamba ve merdiven yolunu gözlüyor. Yani insana mahsus bir özellik yüklenmiş. Buna kişileştirme diyelim. Güneş her akşam batıp her gün doğuyorsa, çiçekler solup tekrar açıyorsa, batmak, doğmak zıt anlamlı, solmak, açmak zıt anlamlı, zıt anlamlı kelimeleri kullanırsak tezat sanatı yapmış oluyorduk. Bir ah çeksem dağı taşı eritir, gözüm yaşı değirmeni yürütür. Yani bir ah çeksem dağı taş erimez, gözümün yaşı değirmeni yürütmez. Bu ifadeler abartılı ifadelerdir. Abartma sanatı vardır.
Dokuzuncu soru. Aşağıdaki altı çizili fiilleri belirttikleri anlam özelliklerini yay ayraç içine yazınız demiş. Yani kılış fiili, oluş fiili, durum fiili yazacağız. Bakalım. Askerlikte çektirdiğimiz fotoğrafları çerçeveleteceğiz. Onu çerçeveleteceğiz diyebiliyoruz. O yüzden kılış fiili. Kardeşimin erkenden kalkmasına oldukça şaşırmış, onu şaşırmış diyemiyorum. Durum fiili. Akşama doğru karnı acıkmış, acıkmış, onu acıkmış diyemediğim için durum fiili. Dertlerini bize bir bir anlatır, neyi anlatır, onu anlatır, onu anlatır diyebildiğimiz için e, kılış fiili. Gün boyunca bulaşık yıkadığından elleri buruşuyor, buruşmak zaman isteyen bir iş. Dolayısıyla oluş fiili. Dayısı bugünlerde çok zayıflamıştı. Zayıflamak yine uzun zaman isteyen bir durumdur. Buna da oluş fiili diyelim. Kitabın sayfalarını teker teker kontrol ettim. Onu kontrol ettim diyebildiğimiz için bu da durum fiilidir. Aşağıdaki fiilleri yay ayraç içinde belirlenen şekil, belirtilen şekiller, şekilde çekimleyiniz demiş. Bakalım, görüş fiilini gereklilik kipinin ikinci çoğul kişisinden çekecekmişiz. Yani görüş meli gereklilik kipiydi. İkinci çoğul kişi biz, pardon siz görüşmelisiniz şeklinde olacak. Karşılaşmak fiilini öğrenilen geçmiş zamanın üçüncü çoğul kişisiyle çekeceğiz. Karşılaş, kökümüzü yazdım. Öğrenilen geçmiş zamandaki miş, mış, miş idi. Mış, üçüncü çoğul kişi o. O karşılaşmış. Herhangi bir ek getirmiyorum. Okumak fiilini istek kipinin birinci çoğul kişisiyle yapacağız. Kökümüzü yazıyoruz. Oku. İstek kipi A E idi. E, oku ya kaynaştırma getiriyoruz. Biz dediğine göre okuyalım şeklinde ifade edebiliriz. Ya da bunu okuyak şeklinde de söyleyebiliriz. Getir fiilini şart kipinin ikinci çoğul kişisiyle çekeceğiz. Evet, getir kelimesini yazalım. Şart S idi. Getirse e, ikinci çoğul kişisi onlar, getirse siz, pardon getirseniz. Yine getir kelimesini emir kipinin ikinci tekil kişisiyle çekeceğiz. Getir kelimesine herhangi bir ek getirmediğimizde bunu yapmış oluyoruz. İkinci tekil kişi sendir, sen getir. Korkmak fiilini duyulan geçmiş zamanın ikinci çoğul kişisiyle çekeceğiz. Duyulan geçmiş zaman öğrenilen geçmiş zamanla aynı mış mış. Kork, şöyle sayfamı yukarı alayım. Kork, muş. İkinci çoğul kişi yani siz korkmuşsunuz.
Kurumak fiilini gelecek zamanın üçüncü çoğul kişisiyle çekeceğiz. Kuru, gelecek zamandaki acak ecek diye kuruyacak. Üçüncü çoğul dediğine göre siz kuruyacak, pardon onlar kuruyacaklar dememiz gerekiyor. Eğlenmek fiilini şimdiki zamanın birinci çoğul kişisiyle çekeceğiz. Kelimemizi yazalım. Eğlen. Şimdiki zamandaki iyordu, eğleniyor. Birinci çoğul kişi yani biz eğleniyoruz diyeceğiz. Sevinmek fiilini geniş zamanın üçüncü tekil kişisiyle demiş. Sevin yazdım. Geniş zaman ar, er, ır, ir idi. E, sevinir. Üçüncü tekil kişisi o. O sevinir. Herhangi bir ek getirmemize gerek yok. Tamam. Bu soruyu da cevaplamış olduk. on birinci sorumuz ana fikri vatan sevgisi olan en az iki dörtlükten oluşan bir şiir yazınız. Bunu tabii ki size bırakıyorum. Herkesin kendi şiiri olsun diye. Evet sevgili gençler, yedinci sınıfın birinci dönem ikinci sınavına örnek bir sınav daha çözmüş olduk. Umarım faydalı olmuşuzdur diyelim. Hepinize sınavda başarılar diliyorum. Dualarım sizinle. Kalın sağlıcakla.